Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün büyük bir olaya parmağımızı basıyoruz. Zamanında severek ve eğlenerek izlediğimiz Thomas ve arkadaşlarının filmi vardı. Bak şuraya fotoğrafını koymuşumdur. Bugün ise arkadaşlar onun karanlık tarafını yani korkunç videolarını izleyeceğiz. Thomas'tan böyle bir şey bekliyor muydunuz arkadaşlar? Şahsen ben de beklemedim ama videoları görünce püh senin kalıbına Thomas dedim. İşte bugün arkadaşlar Thomas'ın gerçek yüzünü görüyoruz. Daha fazla Thomas'ın karanlık yüzünün gelmesini istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın. Kanalımıza da yeni gelenler varsa abone olup yandaki bildirim zilini açarlarsa beni çok mutlu ederler. O zaman daha neyi bekliyoruz? Hadi gelin geçelim. Arkadaşlar şimdi Thomas'ın 360 derece dönen filmini izliyoruz. Bakın arkadaşlar Thomas the Creepy yani creepypasta karakteri yani Siren Kafa'dır, SCP-96'dır, Noel Baba'dır, Sonic Exe gibi karakterler gibi Thomas da onun gibi arkadaşlar. O kan geldi. Ekrana kanlar sıçradı lan. Bir sürü kan var. Siyah ekran şu anda. Bir şırıltı sesleri geliyor. Etrafımı dönüyorum şu anda. Onun. La şu anda rayların üstündeyiz arkadaşlar. Ve Thomas'ın sayısı var. Bakın 1 yazıyor. Etrafa bakıyorum şu anda. Burası önüm galiba. Burası ön. Acaba biz ileri doğru gidecek miyiz? Arkamda bir şey var mı? Onun önde bir şey var mı önde? Önde bir şey yok. Arkada bir şey var. Ne oldu? Önde de bir şey. Tak diye ses geldi. Şu tak diye ses geliyor oğlum. Işıklar kapanıyor. Şimdi bu ışık gidecek galiba. Ananı satayım. Tom nerede? Ananı satayım. Ananı satayım. Tom. Arkadaşlar pardon Tom değil Thomas. Thomas. Siyah ekran. Ananı. Thomas orada arkadaşlar. Thomas orada şu anda. Görüyorsunuz. Arkamda birisi var mı? Arkamda bir ışık var. Biz niye gitmiyoruz ileri doğru? Tekrar kapandı. Ananı satayım. Geliyor. Thomas bizi ezdi lan. Arkada bir şey var mı? Arkadaki ışıkta. Ananı satayım. Aha. Vallahi biz gidiyoruz. Abi. Aha vallahi gidiyoruz. Şu an biz bir treniz, bakın tak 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 diye ses geliyor. Arkada bir şey var mı? Yok. Şu anda gidiyoruz arkadaşlar. Haydi bismillah dedik. Vallahi Thomas'ın olduğu yere doğru gidiyoruz arkadaşlar şu anda. Raylar ikiye ayrılıyor. Aha vallahi sola doğru. Ne oldu lan? İleride bir Thomas geliyor. İleride Thomas geliyor. Thomas X arkadaşlar. Thomas X'e. Hayır. Sağdan sola bir şey var mı arkamızda? Ah, biz de gidiyoruz. Biz de sola doğru gidiyoruz. Thomas bizi mi takip edecek? Ne oldu lan?
Ananı satayım, ne oluyor? Arkamız Thomas arkamızda şu anda. Arkadaşlar Thomas arkamızdan geliyor. Hadi biraz daha hızlı. Bakın Thomas Exe arkamızdan geliyor. Bu ne lan? Nereye gidiyor? Ne oluyor lan? Sola döndük ve önümüzde bir Thomas lan. Oğlum şu an çok karanlık arkadaşlar. Bir şey göremiyorum ben de. Thomas mı lan bu? Arkamız... Ananı ne oluyor lan? Kime alıyor? Ananı satayım Thomas! Thomas! Arkadaşlar şu an Thomas ağlıyor. Kapandı. Durduk. Arkamızda birisi var mı? Ulan! Ne oluyor oğlum? Lan gidemiyoruz. Raylara ne oldu? Şu an Thomas'la bakışıyoruz. Korkmaya başladım ben. Arkamızda Thomas. Işık gitti. Işık gitti. Bu ne lan? O. Oğlum Thomas nerede? Biz, oğlum neredeyiz lan biz? Nasıl kurtulacağız oğlum buradan? Lan Thomas'ın yüzü. Thomas. Arkadaşlar. Ananı satayım. Ananı satayım. Ananı. Bir sürü Thomas. Bakın. Bir sürü Thomas arkadaşlar. Bir sürü Thomas. Bakın hatta bir tanesinin yüzü yok. Ne yazıyor? Bakın. I lied. Thomas'ın suratında yalan söyledim yazıyor arkadaşlar. Şimdiki izleyeceğimiz videoda ise arkadaşlar normal bir garajda bir tane araba var ve o arabaya binince Thomas'a dönüştüğü iddia ediliyor. Aha, arabamız bu arkadaşlar. Biz şu an siyah bir yerdeyiz lan. Aha, birisi yürüyor. Bu ne lan? 32 yazıyor. Aha! Aha! Arabamız bu arkadaşlar ama aynadan kendimize baktığımızda biz yokuz. Bak tam ileri bakın. Arkamızda asansör var ama biz gözükmüyoruz. Bakın yürüyoruz ama aynadan gözükmüyoruz arkadaşlar. Evet, arabamız bu. Bu arabaya binince Thomas'a dönüştüğü söyleniyor arkadaşlar. Bakın yani normal bir araba değil mi arkadaşlar yani ve Thomas da zararsız bir tren. Ama bu arabaya binince Thomas'a döndüğü söyleniyor. Bu arabanın markasını lan bilenler yazsın arkadaşlar. Ben bilmiyorum. Ne lan bu? Ford mu? Yok da bu Ford değil arkadaşlar. Bu Range Rover mu lan? Ne bu arkadaşlar? Bilenler yorumlara yazsın. Şu anda arabanın etrafına dönüyoruz. Bakın aynaya baktığımda hala aynadan gözükmüyoruz. Ama arabayı şu... Aha! Biliyor muyuz? Kapıyı açtık. İçinde bir şey var mı içinde? İçinde. Aha! Şu anda trene döndü. Bakın çok değişik bir hal oldu. Direksiyonu var. Trenler bile. Tekrar indiğimizde bakın Thomas. Thomas arkadaşlar. Araba Thomas oldu. Bakın kapısı falan da var. Ananı satayım.
Lan ne oluyor? Lan ne oluyor lan? Lan videoyu durdum yanlışlıkla, tamam. Ne oluyor lan şu? Sesler geliyor arka. Aa video. O. Ana. Lan. Thomas şu an bizi ezecek. Kaçamıyor muyuz oğlum? Kaçamıyor muyuz? Aa hadi kaçıyoruz. Hadi kaç. Kaç. Lan düştük. Ananı satayım. Ananı satayım Thomas. Arkadaşlar. Oh. Thomas'ın içindeyiz şu anda bakın. Abi onlar neydi öyle ya? Thomas'ın ne kadar zararlı olduğunu gördük mü arkadaşlar? Ben videoyu burada kapatacağım. Eğer benden daha fazla Thomas Exe videoları istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza da yeni gelenler varsa abone olup yandaki bildirim zilini kesinlikle açmayı unutmasınlar. O zaman arkadaşlar sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.